Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine eee, köydeyim. Günlük vlog çekeceğim. <clears throat> Önce fındık dibi temizleyeceğim. Dip sürgünlerini alacağım. Daha sonra geceden sulama kurmuştuk. Mısır suluyoruz. Ee, oraya gideceğim. <clears throat> Sabah yine sulama tabancasının yerini falan değiştirdik. Gideceğim. O artık tarla bitiyor. Onu kapatacağım. Daha sonra da İzmit. Başlayalım. Yapılan ocaklar bu şekilde. Şöyle bu taraf yapılmış. Yine şunlar yapılmış. Çok ot olduğu için bunları biçtikten sonra bir de kuruduktan sonra bu dallar daha da net bir şekilde belli olacak. Yapılan yerler, yapılan iş daha net bir şekilde belli olacak. Alet güzel. Şimdilik iş görüyor. Ama işte dediğim gibi ocaklarımız çok müsait değil. İnşallah bunları ileriki zamanda ortaki kökleri kesersek daha da güzel olacaktır. Arkadaşlar tam başladım. <clears throat> Yağmur da başladı. Şu an çiseliyor. Bilmiyorum devam edecek gibi mi, etmeyecek gibi mi anlamadım. Bugün öğlene kadar yağmurlu gösteriyordu ama benim geldiğim zaman güneş vardı. Şimdi ne olacak belli olacak. Bakayım biraz bekleyeyim. Ee, olursa, yani daha doğrusu yağmur yağarsa gideceğim. Bir taraftan sulama da yapıyoruz. Onu da kapatırım. Bilmiyorum ne olacak. Bakalım. Şimdi benim eski videolarımda şey vardı. Şu fındık ağacı kapak fotoğrafıydı. Amonyum sülfat atıyorum diye sanırım. Şu. Şu an acayip suya ihtiyaç var. Yani ee, özellikle sıcakta fındıkların dalları, yaprakları buruşuk buruşuk oluyor. Yeter ki yağmur yağsın yani. Hani bu dip sürgünlerini üç beş gün sonra da alırız ama şeyde yağmur her zaman gelmez. Biraz bekleyelim. Duruma göre bakacağız artık. Burası sarı yağlı cinsi. Sarı yağlı, kara yağlı, karışık. Vardı. Döküm iyi maşallah ama şey yok. Yağmur. Tek eksiğimiz yağmur. Yoksa iş doldurmaz yani. Yağmurun yağması lazım. Telefondan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu an bayağı güzel yağıyor. Böyle yağmaya devam ederse <laughs> ben giderim. Böyle.
Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama çok şükür yağıyor. Ne uzun zamandır beklediğimiz yağmur. Hani mısırlar, fındıklar hepsi yağmura hasretti. Güzel, böyle yavaş yavaş yağması da iyi. Toprağın içine işler. Biz tarlaya geldiğimiz zaman babam e, bizim tarlaya gelen su hattını kapatmış. Burada çok rüzgar olduğu için bizim seslerimiz çok net çıkmamış. Ben bu yüzden sonradan ses eklemek istedim. Hmm, sonra bizim tarlanın içindeki boruları, şu aşağıda görünen yer yeşil tarla, bizim tarla. Oradan tekrardan yukarı hat çekerek buraya arkadaşın tarlaya getirdik. Ee, tarlanın başında vana var. Tekrardan ana vanalara gitmek, e, gitmemek için kendi tarlamızın başına küçük bir plastik vana koyup buradan hattı e, çevirirken buradan açıp kapatıyoruz. Güzel de oluyor. Hat uzunluğu yaklaşık bir kilometre falan. E, abartısız şekilde söylüyorum bir kilometre. Hani ge- bir önceki gece karanlıkta hattın yerini, e, vananın yerini zor buldum diyeyim. O şekilde. Şimdi vanayı açtık ama hat uzun olduğu için basınç çok az gelecek. Birazdan da göreceksiniz. Ee, tabanca tam böyle tazikle atmayacak. Dediğim gibi bir kilometre falan hat döşeli vaziyette. Bu sırada suyun gelmesini bekliyoruz. Yani bizim tarlanın başında olmasına rağmen e, yine hala da su gelmedi. Biz tarlanın başından kapatmıştık vanayı. Hala su gelmedi. Ben suyun baskısının az, azlığını e, buradan hesap edebilirsiniz. Mısır güzel, aşağıda görünen yeşil. Bunlar arkadaşlar. Diğeri tabancanın başında bekliyor. Hani daha sonradan ayar yapacağız. Taziye göre sağa sola kaydırabilmek için. Bekliyoruz bu şekilde. Sonradan seslendirme aslında e, orada kendi aramızda konuşuyoruz ama çok rüzgar, aşırı rüzgar olduğu için seslerimiz çok kötü çıkmış. Hatta hiç çıkmamış desem yeridir. Bu şekilde. Suyu açtık, su geldi. Fakat taziyi görüyorsunuz. Daha sonradan biz bunu e, oraları kayda çekmedim. Daha sonrasından biz onu biraz daha sınıra doğru, tarlanın sınırına doğru yaklaştırıyoruz. Güzel bir uygulama. Direkt barajdan, yer altından su hattı var. Ee, başında vanalar var. O vanalara direkt kendi sulama borumuzu bağlayıp bu şekilde sulama yapabiliyoruz.
Suyun azlığını da görüyorsunuz yani.
Mehmet.
Dediğim gibi birkaç sefer belirttim.
Çok çamur olmadan bence biraz daha çek, sonra borularından çekersin böyle.
Yaklaşık bir kilometre falan e, hat var. Hat döşeli. Yani abartısız şekilde bir kilometre hat döşeli. Bu şekilde. Seslendirme yaptım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video da bitti zaten. Bu da böyle bir gündü. Hat döşeyecektik. Oraları çekemedim ellerim çamurlu diye.